Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şayan hayret bir tefeül ve mühim bir ihbar gaybi. Sabri, Süleyman, Bekir, Galip ve Tevfik'in fıkrasıdır. Hem Hüsrev, Hafız Ali ve Re'fet ve Asım'ın ve kule önünden Mustafa'ların fıkrasıdır. Latif ve müjdeli bir tefeül. Üstad, Galip ve Süleyman, Ümmi Sinan Divanı'nda mesleğimize ve sözlere dair tefeül edildi. Şu beyitler çıktı. Baktık sözler lafzı bütün divanında yalnız bu kafiyelerde görünüyor. Demek sözler hak söz hem nur söz oluyor. Derim ki yardımcı Allah, şefaatçim Resulullah, ki bürhanım Kitabullah, budur bendeki hak söz. Senin kapında kul çoktur, hesabı haddi hiç yoktur. Velakin bir dahi yoktur, Sinan-ı Ümmi gibi nur söz. Mühim bir ihbar gaybi. Şeyh-i Geylani'nin kendinden 800 sene sonra gayb aşina gözüyle haber verdiği bir hadise-i Kur'aniyedir. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hizmetindeki kutsiyete kerametkârane 800 küsür sene evvel Gavs-ı Azam unvanıyla bihakkın iştihar eden Kutb-ı Azam Şeyh-i Geylani Nezertu bi'aynil fikri fi hani hazreti Habiben tecella lil kulubi fecenneti fıkrasıyla başlayan kasidesinin ahirinde Mecmuatul Ahzab'ın 1. cildinin 562. sayfasında 5 satırla şu zamanda hizmet-i Kur'aniye'deki heyete ve başında bulunan üstadımıza 5 vecihle bakıyor ve gösteriyor. İşte o 5 satır şudur. Tevessel bina fi kulli hevlin ve şiddetin agisuke fil eşyai dehren bihimmeti. Ena li muridi hafizen ma yakhafuhu ve ahrusuhu fi kulli şerrin ve fitnetin. Muridi iza ma kana şerqan ve mağriben. Agishu iza ma sara fi eyyi beldetin. Feya münşiden nezmi fekulhu ve la tehaf. Fe inneke mahrusun bi'aynil inayeti ve kun kadriyel vakti lillahi muhlisen. Ta'işu sa'iden sadikan bi muhabbeti. Beşinci satırdan sonra gelen hatime-i kaside ve ceddi Resulullahi ani Muhammeden ana Abdül Kadiri dame izzi ve rif'ati. İşte evvelki 5 satırda 5 vecihle ve 5 tevafukla şimdi hizmet-i Kur'aniyenin başında bulunanı gösteriyor. Birinci vecih ahirdeki satırda ta'işu saidan.
İsmini sarahatle haber vermekle beraber maişet hususunda izzet ve saadetle geçineceğini haber veriyor. Evet, hocamız küçüklüğünden beri fakr haliyle istignai tam ile beraber maişet hususunda en, en mesut bir zattır. İkinci vecih aynı satırın başında ve kun kadriyel vakti fıkrasıyla o müridine diyor ki vaktin Abdülkadirisi ol. Bu kadiri kelimatı hesab-ı ebcediyle 325 eder. Üstadımızın lakabı Nursi olduğu cihetle Nursi'nin makamı ebcedisi 326 ediyor. Bir tek fark var, o tek eliftir. Bin manasında elfe remzeder, demek 1325'te Şeyh-i Geylani'ye mensup bir zat, Şeyh-i Geylani tarzında hakikati Kur'aniyeyi müdafaa etmeye çalışacak. Hakikaten üstadımız 1326 senesinde hürriyetin ikinci senesi mücahede-i maneviyeye atılmıştır. Mücahede-i maneviyeye atılmıştır. Üçüncü vecih, onun iki ismi var. Said, Bediüzzaman. Bu iki ismin mecmuunun makamı ebcedisi ez-zamandaki şedde sayılmazsa 329 ediyor. İki dal bir sayılsa 325, 325 aynen kün kadriyel vakti'deki muhatap o olmasına işaret ediyor, belki delalet ediyor. Eğer ez-zamandaki okunmayan elif lam sayılsa kaideten Kadiriye dahi bir elif lam dahil olmak lazım gelir. Çünkü tarif için müzafin ileyh kalktıktan sonra elif lam lazım gelir. O halde dahi müsavi olurlar. Dördüncü vecih, bu beş satırda Hazreti Şeyh istikbalde bir müridine teminat veriyor. Kul ve la tehaf, korkma sözlerini söyle diyor. Sen şark ve garba gideceksin. Çok fitnelere ve şerlere girip umumunda esbab-ı adiyenin fevkinde bir tarz ile kurtularak mahfuz kalacaksın. Evet, bu hizmet-i Kur'aniye içindeki zat hakikaten esaretle şarka gitti ve yine acip bir esaretle Asya'nın garbında 19 sene kaldı. Hazreti Şeyh'in dediği gibi çok şehirleri gezdi, mücahadesi sözlerledir. Kul ve la tehaf hükmüyle çekinmeyerek Hazreti Şeyh'in dediği gibi yapmış. 20 sene zarfında 20 fitne ve mehalik-i azimeye düştüğü halde bir hıfz-ı gaybiyle Hazreti Şeyh'in dediği gibi mahfuz kalmış, hem fevkal mamul bir gurbet diyarında fevkalade inayete mazhariyeti o dereceye gelmiş ki bir risale sırf o inayatın tadadında yazılmıştır. Hazreti Gavs'ın dediği gibi biz onun etrafında mahrusun bi'aynil inaye fıkrasının mealini gözümüzle görüyoruz. Beşinci vecih, üstadımız kendisi söylüyor ki ben 8-9 yaşındayken bütün nahiyemizde ve etrafında ahali Nakşi tarikatında ve oraca meşhur Gavs-ı Hizan namıyla bir zattan istimdat ederken ben akrabama ve umum ahaliye muhalif olarak ya Gavs-ı Geylani derdim. Çocukluk itibarıyla elimden bir ceviz gibi ehemmiyetsiz bir şey kaybolsa, ya şeyh sana bir Fatiha, sen benim bu şeyimi buldur. Aciptir ve yemin ediyorum ki 1000 defa böyle Hazreti Şeyh himmet ve duasıyla imdadıma yetişmiş. Onun için bütün hayatımda umumiyetle Fatiha ve ezkar ne kadar okumuş isem Zat-ı Risaletten aleyhissalatü vesselam sonra Şeyh-i Geylani'ye hediye ediliyordu. Ben 3-4 cihetle nakşi iken Kadiri meşrebi ve muhabbeti bende ihtiyarsız hükmediyordu. Fakat tarikatla iştigale ilmin meşguliyeti mani oluyordu. Sonra bir inayet-i ilahiye imdadıma yetişip gafleti dağıttığı bir zamanda Hazreti Şeyh'in Fütuhul Gayb namındaki kitabı hüsnü tesadüfle elime geçmiş. 28. mektupta beyan edildiği gibi Hazreti Şeyh'in himmet ve irşadıyla eski Said radıyallahu anh yeni Said'e inkılap etmiş. O Fütuhul Gayb'ın tefeülünde en evvel şu fıkra çıktı. Ente fî dâril hikmeti fetlub tabiben yudavi kalbeke. Yani ey biçare, sen Darül Hikmetil İslamiye'de bir aza olmak cihetiyle güya bir hekimsin, ehli İslam'ın manevi hastalıklarını tedavi ediyorsun. Halbuki en ziyade hasta sensin. Sen evvel kendine bir tabip ara, şifa bul, sonra başkasının şifasına çalış. İşte o vakit o tefeül sırrıyla maddi hastalığım gibi manevi hastalığımı da katiyen anladım. O şeyhime dedim, sen tabibim ol. Elhak o tabibim oldu fakat pek şiddetli ameliyat cerrahiye yaptı. Fütuhul Gayb kitabında ya gulam tabir ettiği bir talebesine pek müthiş ameliyat cerrahiye yapıyor. Ben kendimi o gulam yerine vaz ettim. Fakat pek şiddetli hitap ediyordu. Eyyühel münafık, ey dinini dünyaya satan riyakar diye yarısını ancak okuyabildim. Sonra o risaleyi terk ettim, bir hafta bakamadım. Fakat ameliyat-ı cerrahiyenin arkasından bir lezzet geldi. İştiyak ile o mübarek eseri acı triyak gibi veya sulfato gibi içtim. Elhamdülillah, kabahatlerimi anladım, yaralarımı hissettim, gurur bir derece kırıldı. Hocamızın sözü bitti. İşte hocamızın bu macerayı hayatiyesi gösteriyor ki, Hazreti Şeyh'in müteveccih olduğu ve ehemmiyetle bahsettiği ve istikbalde gelecek müridi bu olmak için kuvvetli bir ihtimaldir. Hazreti Şeyh'in vefatından sonra hayatta oldukları gibi tasarrufu ehli velayetçe kabul edilen üç evliya-i azimenin en azamı o Hazreti Gavs-ı Geylani'dir ve demiş: Efelet şumusul evveline ve şemsune ebeda ala felekil ula la tagrubu fıkrasıyla badel memat dua ve himmetiyle müritlerinin arkasında ve önünde bulunmasıyla böyle harika kerameti acibeyle meşhur bir zat elbette böyle bir zamanda kıymettar bir hizmet-i Kur'aniye bir müridinin vasıtasıyla olacağını onun görmesi ve göstermesi şenindendir. Hazreti Şeyh'in bahsettiği ehemmiyetli müridi ve talebesi ve himayegerdesi olan şahıs 1000'den sonra 14. asırda geleceğine bir imadır.
Hazreti Şeyh'in bahsettiği ehemmiyetli müridi ve talebesi ve himayegerdesi olan şahıs, 1000'den sonra 14. asırda geleceğine bir imadır. Süleyman, Sabri, Zekai, Asım, Re'fet, Ali, Ahmet, Ahmet Hüsrev, Mustafa Efendi, Rüştü, Lütfü, Şamlı Tevfik, Ahmet Galip, Zühtü, Bekir Bey, Lütfü, Mustafa, Mustafa, Mesud, Mustafa Çavuş, Hafız Ahmet, Hacı Hafız, Mehmet Efendi, Ali Rıza, rahmetullahi aleyhim rahmeten vasiaten. Şeyh-i Geylani'nin fıkrasıyla kerametkârane verdiği haberi gaybinin tetimesidir. Eneni muridi fıkrasında muridi Molla Said kelimesine tam tevafuk ediyor. Yalnız bir elif fark var. Elif ise kaide-i sarfiyece elfin okunur. Elfin ise bindir. Demek 1294'te dünyaya gelecek bir müridi bu müridi lafzında murattır. Çünkü limuridi'de lam sayılsa 294 eder ki bir tek fark ile Said'in tarihi veladetine tevafuk eder. Esas Arabi sayılsa fark yoktur. Lamsız müridi ise 264 eder. Molla Said dahi 265 eder. Molla'daki elif bine işaret olduğu için mütebakisi 264 kalır. Elhasıl şu zamanda Dellal-ı Kur'an ve Hadimül Furkan olan o adamın iki ismi ve iki lakabı var. El-Kürdi lakabı ile Molla Said ismi Ena Limuridi fıkrasında zahir görünüyor. Nursi lakabıyla Bediüzzaman Said ismi Kün Kadriyel Vakti fıkrasında aşikar görünüyor. Hatta hizmet-i Kur'aniye'de en mühim bir arkadaşı ve halis bir talebesi olan Hulusi Bey'e Lillahi muhlisen taişu saiden sadikan bi muhabbeti fıkrasında işaret olduğu gibi diğer bir kısım talebelerine işaretler var. Risale-i Nur talebeleri namına Rüştü Hüsrev rahmetullahi aleyh. Said kendi söylüyor. Hazreti Şeyh-i Geylani hizmet-i Kur'aniye'ye nazar-ı dikkati celbetmek ve o hizmet-i Kur'aniye ahir zamanda dağ gibi büyük bir hadise olduğuna işaret için kerametkârane şu hizmette istidat ve liyakatinin pek fevkinde bulunması ve fedakar çalışkan kardeşlerimle çalıştığımıza fazilet noktasından değil, belki sebkatiyet noktasından ismimi bir derece göstermesi beni epey zamandır düşündürüyordu. Acaba bunun izharında manevi bir zarar bana terettüp eder, bir gurur, bir hotfuruşluk getirir diye 8-10 senedir tevakkuf ettim. Bugünlerde izhara bir ihtar hissettim. Hem kalbime geldi ki Hazreti Şeyh bana bir paye vermedi. Belki Said isminde bir müridim mühim bir hizmette bulunacak, fitne ve belalardan izni ilahiyle ve şeyhin duasıyla ve himmetiyle mahfuz kalacak. Hem uzak yerde taşlar görünmez, dağlar görünür.
Demek 800 sene bir mesafede görünen hizmet-i Kur'aniyenin şahikasıdır. Yoksa Said gibi karıncalar değil. Madem bu keramet-i gavsiyeyi ilan ve izharından Kur'an şakirtlerinin ve hizmetkarlarının şevki artıyor, elbette arkalarında Şeyh-i Geylani gibi kahramanlar, kahramanlar kahramanı zatlar himmet ve dualarıyla ve izni ilahiyle himaye ettiklerini bilseler, şevk ve gayretleri daha artar. Elhasıl bunu kardeşlerimi fazla şevke ve ziyade gayrete getirmek için ishar ettim. Eğer kusur etmiş isem Cenab-ı Hak affetsin. İnnemel a'malu bin niyati. Feya münşiden nezmi fıkrasında dahi Hazreti Şeyh'in radıyallahu anh muhatabı şüphesiz Bediüzzaman Molla Said'dir radıyallahu anh. Elhasıl şu acip kasidesinin ahirindeki şu beş beyitte beş kelime medar nazar şeyh ve mahalli hitab-ı gavsidir. Ve o beş kelime ise limuridi ve muridi ve münşiden ve kadiri ve saiden lafızlarıdır. Said'in dahi iki lakabı olan Nursi, El-Kürdi, iki ismi Molla Said, Bediüzzaman bu beş kelimede bulunur. Hazreti Gavs'ın medarı teveccüh ve hitabı olan şu beş kelimesinde aşikar bir surette mezkur iki isim ve lakap ilmi cifir kaidesinde makam-ı ebced ile görünmesi şüphe bırakmıyor ki Hazreti Şeyh kasidesinin ahirinde onunla konuşuyor, ona teselli verip teşcih ediyor, وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ sırrıyla muvaffakiyetine teminat veriyor. La ya'lemul gaybe illallah vallahu a'lemu bissevab. Feya münşiden nezmi fıkrasında nezmi kelimesi makam ebcedisi 1000 olup Risaletün Nuri iki farkla Resailu Kitab-ı Nuri, Nur'un iki medde sayılmazsa ve şeddede lam sayılsa makam ebcedisi yine 1000'dir. Demek feya münşiden nezmi fekulhu ve la tehaf fıkrasının meali gaybisi şudur ki ya müellifi Risaletün Nur cahid biha fekul ve la tehaf, yani korkma, sözlerini söyle, neşrine çalış. Vel ilmu indallah ama fekulhu ve la tehaf fıkrasında şayan hayret bir tevafuk var ki ilmi cifir kaidesiyle makam ebcedisi 1332 eder. Şu halde ya münşiden nezmi fekulhu ve la tehaf meali gaybisi ya Risalet-i Nur ve sözler sahibi bana bak. Gafil davranma, 1332'de mücahedeye başla. Sözleri korkma, yaz, söyle. Fil hakikat Said radıyallahu anh hürriyetten sonra az bir zamanda mücahedesinde tevakkuf etmiş ise 1332'de İşaratül İcazı telif ile beraber eski Said'den sıyrılmak niyet edip yeni Said suretinde bütün kuvvetiyle mücahede-i maneviyeye başlayıp 2-3 sene sonra da Darül Hikmet-i İslamiye'de 1-2 sene Hazreti Gavs-ı Geylani'nin şu vasiyetini ve emrini imtisal ederek Envar-ı Kur'aniye'yi neşretmiş, lillahilhamd şimdiye kadar devam ediyor.
Bu şayan hayret fıkrada cay dikkat şu nokta var ki Hazreti Gavs doğrudan doğruya 6. asırdan şu asrımıza bakıyor. O 6. asrın ahirlerinde Hülagü felaketi gibi feci, dehşetli, meşhur fitnenin çok elim ve feci ve kuburdaki envatı ağlattıracak derecede dehşetli bir nevi şu 14. asırda bulunuyor. Bu iki asır birbirine tevafuk ediyor ki Hazreti Şeyh ondan buna bakıyor. Risale-i Nur talebeleri namına Re'fet, Hüsrev, Hafız Ali, Sabri rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.